Evet arkadaşlar, Tamirci kanalına hoş geldiniz. Ego All-in-One cihazı şimdi tamamıyla sökeceğiz. Alt kapağın nasıl açıldığını vesaire soruyordunuz. Detaylı bir anlatım yapacağız. Malzemelerimiz burada. Şimdilik şöyle kenara alıyoruz. Evet, şöyle netleyebilirsek. Gördüğünüz gibi ben de daha önce biraz uğraştım sizin gibi. Sağında solunda çizikler oldu. İlk söküşte tabii ki çok kolay olmuyor. Hemen alt kapakla başlıyoruz. Şöyle tam ayrım noktasından tutturduğunuza emin olun. Çok sıkmadan fazla zedelememeye çalışarak gördüğünüz gibi zaten kendiliğinden ayrılacaktır. Evet. Alt kapağı sökmek bu kadar. Hemen devam ediyoruz. Öncelikle şu zarar görmemesi için bir çıkartalım. Hop. Gördüğünüz gibi kulakları var. En sonda yine bu şekilde tuşa en son takacağız. Bunu da kenara alıyoruz. Şöyle ortalığı batırmasın. Peçete üstüne alıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Düz uçlu bir tornavida yardımıyla. Şurada alt tarafı görüyorsunuz. Dişlere zarar vermeden en alta getirip hafif hafif eşit oranda sağlı sollu kastıracağız arkadaşlar. Kesinlikle zarar vermeyeceğiz. Çok yavaş çıkacaktır. Ama eninde sonunda çıkacaktır.
Gördüğünüz gibi bakın. Çok az kaldı. Hatta bayağı bir rahatladı şu an. Evet. Görüyorsunuz. Bu yüzüğü de kenara bir yere alıyoruz. Kolay kısma geldik. Alttan şöyle göstereyim. Alttan hafifçe bastırarak sağa sola takılmadığına emin olun. Elinizin yetişmediği yerde ben bunu kullanıyorum. Herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi söküm işlemi bu kadar arkadaşlar. Kullandığım şeye bir bakın istedim. Rujdan yaptığımız, ruj kapağından yaptığımız tanka. Şurada tırnağı görebilirsiniz. Bakın. Nasıl sökeceğimize gelirsek bunu buradan. Hemen şöyle bir şey alıyorum elime. Şuradaki çentiği görebiliyorsunuzdur umarım. Netlersek buraya. Evet. Şu çentiği görebiliyorsunuzdur umarım. Bu çentikleri böyle bir şeyle açarak, ben şimdi açmayacağım, bir daha uğraşmak istemiyorum. Biraz açıp, yine bu tarafta da aynısından var. Biraz açıp ondan sonra şu kısımdan, şarj etme kısmından yavaşça çekerek aşağıya alıyoruz. Çünkü bu tarafta bir tırnak daha var. Alt tarafta tutan, butona destek veren. Zedelemeden oradan yavaşça çekiyoruz ve çıkıyor. Ondan sonra içerideki lehim yapacağımız sarı kabloyu görüyorsunuz. Da şöyle bir ara bulursak, evet, lehim yaptığımız yeri de görebilirsiniz içeride. Tam şurada. Şu metal kısmı lehim diyoruz. Alt kısmını. Daha sonra bakın altta mat beyaz bir conta var. O conta ile birlikte bunu geçirip tam oturduğundan emin olup üstündeki plastik kısmı oturtup tekrar yerine alıyoruz. Yerleştirme işlemini de göstereyim size. Hafif sağ sol yaparak Herhangi bir yere değmediğine, takılmadığına emin oluyoruz. Evet, bu şekilde. Şöyle hemen bir netleyelim. Yukarıdan hafif hafif bastırarak görebiliyorsunuzdur umarım. Yerleştiriyoruz. Bunu parmağımızla da yapabiliriz. Çok zor değil. Esas alınacak nokta burada şarj soketinin olduğu yer. Şarj soketini tam oturttuğumuz zaman standart ayarlara gelmiş demektir. Şimdi burada nasıl yapacağız diyorsanız, şöyle ki görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bunun da etrafında bir conta var sızdırmazlık açısından. Şöyle tam ortalayıp yerine oturtursak herhangi bir problem kalmaz. Alttan bastırarak parmağımızla oturtabildiğimiz kadar oturtuyoruz. Geri kalan da kaba kuvvet kullanacağız. Şöyle ki yine parmağımız altta. Çok fazla alta gitmesini istemiyorum çünkü. Kontrol edelim. Şöyle bir netleyelim hemen. Gördüğünüz gibi şarj soketimiz, tuşumuz, üst kapak tam oturdu. Alt kısımda zaten koruyucu, şasi engelleyici bir şey kullanmışlar. Süngerimsi bir şey. En sonda tekrar tuşu uzun olan çentikleri sağa ve sola gelecek şekilde önce bir tarafı, sonra üstü ve altı ve en sonda da biraz zorlayarak diğer kenarı yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi. Alt kapağı takıyorum.
Yine çok hafif birkaç darbeyle. Bu arada soketleri sürekli kontrol ediyorum. Herhangi bir kayma olmasını istemediğim için. Bu kadar. Eğer herhangi bir kayma görürseniz, şu an var bakın mesela. Fazla zedelemeden tornavida ucuyla çok hafifçe kaldırabilirsiniz. Evet. Hemen bir cihazımızı şarja bağlayalım. Kablo buraya yetişiyor mu? Şöyle görebilecek misiniz bilmiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Tekrar çıkartıyorum. Bu kadar arkadaşlar.